Artık bizim de %100 yerli bir robot köpeğimiz var. Adı ARAT. O da Spot Mini gibi becerikli. İşte Amerikalı Spot Mini ve onun Konyalı rakibi Arat'ın tatlı rekabeti.
Ekranın solundaki robot köpeğin adı Spot. Sağ taraftaki ise yerli robot köpeğimiz ARAT. Geleceğin bekçileri, insanların yardımcıları onlar. Tabii ki robot sektöründe de rekabet ön planda. Daha önce kapıları açtı, tır çekti, parklarda korona salgınına karşı uyardı, sonra bir koyun sürüsüne çobanlık etti. Dünya bu görüntülerle tanıdı Spot'u. Spot bu kadar ünlü olunca Konyalı bir mühendislik firması yerli robot köpek Arat'ı yarattı. 12 eklemi var Arat'ın, 28 kilo ağırlığında. Üzerindeki 63 sensör sayesinde yönünü tayin ediyor, darbelere dayanıyor ve en önemlisi de verilen görevleri bir bir yerine getiriyor. ARAT için Spot'un rakibi mi desek bilemedik. Belki tanışsalar çok iyi dost arkadaş olacaklar. Hatta birlikte koyun sürüsüne bile çobanlık yapabilirler. Arat'ın görüntüleri sosyal medyaya düşünce klibinin altına Konya havası ekleyip onun hareketlerini dansa dönüştürenler de oldu. Bakalım bizim ARAT, Spot'un reklam avantajını yıkıp dünya robot arenasında hak ettiği yeri alabilecek mi?